Gölge adalara ve onu saran kara sise dair pek çok kasvetli hikaye anlatılır. İyi yürekli insanlar bu lanetli diyardan sakınır sakınmasına ama bazen onun karanlığı sizi bulur. Kara sis hırçın bir deniz gibi dalgalanır. Arada sırada tam da böyle gecelerde denizin ötesine ulaşır. Arar, bulur, öldürür. Böyle zamanların bir adı vardır. Harrowing. Harrowing boyunca gölge adalardaki ruhlar kara sisten çıkıp gelir, yaşayanları avlar, karanlığı besler. Harrowing sizi aldığında bir daha geri dönüş yoktur. Lanetlenir ve sonsuza kadar kara sisin bir parçası olursunuz. Ne bekliyordunuz? Harrowing sizi bulduğunda mutlu son hayaline veda edin. İşte zamanı geldi. Hazır olun dostlarım. Harrowing kapıda.